Spor yapmaya yeni başlayan biriyseniz bir yıl içinde bile güzel sonuçlar alacaksınızdır. Ancak bazı kişiler hiçbir şekilde ilerleme kaydedemeyebiliyor. Benim de bir dönem sonuç alamadığım zamanlar oldu. Ancak güzel bir beslenme ve düzenli antrenman ile durumu düzeltmiştim. Bu videoda sizlere benim de yaptığım ve çoğunlukla yapılan dokuz hatadan bahsedeceğim. Bu sayede siz de bu hataları düzeltebilecek ve hedeflerinize daha verimli şekilde ilerleyebileceksiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Bu sayede daha fazla kişiye ulaşabileceğiz. Vücudunuza kas dokusu oluşturması için ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlamalısınız. Mevcut kilonuzu korumanız için vücudunuzun normalde ihtiyaç duyduğundan bir miktar daha fazla kalori almalısınız. Bunu şu şekilde düşünün. Vücudunuz yoktan kas kütlesi oluşturamaz. Tükettiğiniz yiyecekler vücut için enerji kaynağıdır. Ve ister kas, ister yağ dokusu olsun, yeni dokuların oluşturulması için ekstra enerji gerekir. Bu enerjiyi sağlamazsanız yeni kas dokusu oluşturmanız çok zor. Kas kütlesini arttırmak için en azından mevcut güç seviyenize göre ağırlık seçmeniz gerek. iki ay boyunca aynı ağırlıklar ile çalışmak bunu yapmayacak. Kasa büyüme için ihtiyaç duyduğu uyarıyı sağlamalısınız. Bunu ağırlıkları kademeli olarak arttırarak yapabilirsiniz. Bu sayede kas liflerinin aldığı yük kademeli olarak artacak ve kas lifleri sürekli şekilde büyümeye devam edecektir. Bir işi yapmanın onlarca yolu var. Ancak bu yollardan bazılarının diğerlerinden daha verimli olması doğaldır ve beklenen bir durumdur. Kas gelişimi için ise mümkün olan en fazla ağırlığı taşımanıza izin veren egzersizleri yapmalısınız. Bu şekilde vücudunuzun sınırlarını daha verimli şekilde zorlayabilir, kas geliştirmek için ihtiyaç duyulan o önemli uyarıyı verebilirsiniz. Sayacağım egzersizler temel ve bileşik hareketler olup herkesin programında bulunması gereken egzersizlerdir. Bunlar squat, deadlift, bench press, overhead press, bent over row ve ağırlıklı barfix'tir. Amacınız bu hareketlerde güçlenmek olsun. Ayrıca bu hareketlerdeki ağırlık miktarını gelişiminizi takip etmek için bir gösterge olarak kullanabilirsiniz. Sosyal medyada platoyu engellemek için arada bir egzersizleri değiştirin tarzında şeyler duymuş olabilirsiniz. Bu yüzden salonlarda her iki haftada bir program değiştiren birçok kişiyle karşılaştım. Ancak böyle bir şey mümkün değil. Önceki maddede de söylediğim gibi temel egzersizlere bağlı kalmak ve bu hareketlerde uzmanlaşıp güçlenmek kas gelişimi açısından daha mantıklı olacaktır. Her ay ya da her hafta program değiştirmenize gerek yok. Aynı program ile aylar hatta yıllarca devam edebilirsiniz. Progresif overload'u sürdürdüğünüz sürece kas gelişimi devam edecektir.
Hipertrofi günler veya haftalar değil, aylar veya yıllarca süren bir olaydır. Elbette ki spora yeni başlayan biriyseniz ve sahip olduğunuz kas kütlesi azsa kas gelişimi daha hızlı gerçekleşecektir. Ancak bu durumda bile bir gecede olan bir şey değil. üç ay çalışıp Hulk gibi bir adama dönüşmeyi umuyorsanız hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Salonda gördüğünüz bütün o etkileyici vücutlar yıllarca süren istikrarlı antrenman ve beslenmenin bir sonucudur. Antrenmanları yaşam tarzınıza dahil etmeli ve bundan zevk almayı öğrenmelisiniz. Güçlenmek hipertrofinin merkezi bileşenidir. Sorulması gereken asıl soru ise şu: gerçekten güçlendiğinizi nasıl anlayabilirsiniz? Bu sorunun cevabı gelişiminizi takip etmek. Hangi programı uyguluyorsanız uygulayın, yaptığınız her seti, her tekrarı ve her ağırlığı yazmanız ve kaydetmeniz gerek. Bu sayede bir sonraki antrenmanda ne kadar ağırlık kaldırmanız gerektiğini bilebilirsiniz. Salona gidip alelade ağırlık seçerek bench press yapıyorsanız belki bir miktar gelişim görebilirsiniz. Ancak planlı ve programlı şekilde ağırlıklarını kaydedip periyodik olarak ağırlık arttıran biri çok daha hızlı gelişecektir. Konu kas gelişimi olunca kardiyo konusu bir miktar karmaşık olabilir. Bazı kişiler kardiyoyu hipertrofiyi olumsuz etkilediğini söylerken, diğer kişiler ise kilo alırken kalp sağlığını korumak ve yağ kütlesini en aza indirmek için yapılması gerektiğini savunuyor. Doğrusu ise ikisinin ortası. Kardiyo kilo almak isteyen biri için sakıncalı olabilir. Çünkü vücudun daha fazla kalori harcamasına sebep olur. Bu da kas gelişimini olumsuz yönde etkiler. Öte yandan kardiyo yapmamak kalp sağlığınız için tehlikeli olabilir. Hiçbir şekilde kardiyo yapmayan biriyseniz kardiyopulmoner kapasiteniz azalacaktır. Bu nedenlerden dolayı amacınız kilo almaksa antrenman programına haftada bir gün kardiyo ekleyin. Bu sayede hem kalp sağlığınızı ihmal etmemiş hem de çok fazla kalori harcamamış olursunuz. Ağırlık kaldırırken hareketi yanlış formda yapmanın birçok tehlikesi var. Bunlardan en büyüğü hiç şüphesiz yaralanma riskidir. Yaralanmak demek bir süre antrenmandan uzak kalmak demek ki bu da kas gelişiminin sekteye uğraması anlamına geliyor. Ancak çoğu kişi geri adım atıp formunu düzeltmeye çalışmıyor. Şöyle düşünün, kötü formla da kas gelişimi sağlanabilir. Az kiloyla iyi bir form, çok kiloyla kötü formdan daha fazla kas gelişimi sağlar. Bunun iki nedeni var. Birincisi, doğru form hedeflenen kas gruplarını daha etkili şekilde çalıştırır. Kötü formla yapılan her hareket gerilimi kaslara değil eklemlere, bağlara ve kemiklere yükler. Bu da bize ağrı olarak geri döner. İkincisi ise kötü form güçlenmeyi engeller. Bunun nedeni kötü formla yapılan hareketlerde zayıf olan kas grubu zayıf kalmaya devam eder. Örneğin deadlift sırasında belinizde bükülme oluyorsa erektör kaslarınız zayıftır. Bu zayıflığı quadriceps ve hamstring kasları telafi eder. Bu durumda erektör kaslar güçlendirilmediği sürece güç artışı sağlanamaz. Dolayısıyla kas gelişimi yavaşlar. Bu durumda erektör kaslar güçlendirilmediği sürece güç artışı sağlanamaz. Dolayısıyla kas gelişimi yavaşlar.
Supplement piyasası inanılmaz şekilde büyüyor ve markalar ürünlerini kas gelişimi için vazgeçilmezmiş gibi pazarlıyor. Bu nedenle pazarlama kampanyalarının kurbanı olmak pek tabii kolay. Gerçek şu ki hiçbir supplement kullanmadan bile kas geliştirmek mümkün. Beslenmeniz iyi ise hiçbir takviye kullanmanız gerekmiyor. Ancak tamamlayıcı olarak kullanılabilir. Örneğin günlük protein ihtiyacını karşılayamadığınız durumlarda protein tozu kullanılabilir. Ya da antrenmandan önce kahve içmiyorsunuzdur, pre-workout kullanabilirsiniz. Ancak kas gelişimi için sadece supplementlere güveniyorsanız büyük bir hata yapıyorsunuz. Ayrıca beslenme ve antrenmanınızı da düzgün şekilde sürdürmelisiniz. Supplementler tek başına hiçbir işe yaramazlar.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Merak ettiğiniz soruları yorum kısmında sorabilirsiniz. Sizden ricam kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.